Yani nasıl oynuyorduk biz bu oyunu?
Rulebook <laughs> İtalyanca. İngilizce rulebook olması lazım. Yani şey, iş telefonumu getirebilirim. <laughs> E, alıp başlıyoruz belki.
<laughs> Tam nubuz ya. Şurada yazanlara göre yapmak zorundaydık. Bina binanın üstüne olabiliyordu.
Mavi çeken ilk başlar. Sen başlıyorsun.
Düşünme zamanı. Aa. Hmm. Ben başlıyorum değil mi?
Hı hı.
Okey ya, şunu alıyorum. Çok da düşünmeye gerek yok. Ne yapacaktım başka?
Bir tane de üçlü çek çekeceksin.
Bir tane de şu çekeceğim. Ha, bunu almak bu arada şart değildi.
Bu optional.
Bu optional'dı.
Ama istediğin zaman alabiliyorsun. Şimdi koyman lazım.
Bunları şu an koymak zorundayım. Zaten zurnanın zırtladığı noktadayım şu an.
Ama buradan iki tane alamıyorsun değil mi aynı anda?
E, yok. İki kart aynı anda alamıyorum. Kart destesi ne zaman açılıyor? Sana açılacak şimdi değil mi?
Şimdi işte şey, sen koymanı bekliyorum.
Ben koyduktan sonra açılacak. Aynen, benim onu görmemem lazım. Şöyle koyayım o zaman ya. Ne diyorsun?
Tamam. Yenisini aç istersen sen.
Aa, ben pardon şunu şuraya koyacağım bu arada. Şans karışmadan. Amma su geldi bu sefer be. Ben bunları koymayı unuttum burada.
Koymuyorsun ki.
Hayır, bu böyle geliyor bana. Ben bunu buradan alıp kendi haritama aktardığım zaman, bunların hepsi bittiği zaman ben bunu kenara alacağım.
Pardon.
Puanını almış olacağım. Bu şu an yer işgal ediyor orada.
Pardon. Hiç istediğim gibi gelmedi kartlar ya.
Çok sevimli ya. Vatoz mu şu?
<laughs> Aynen. Şu aldım.
Neymiş o? Kuş. Sulak bir kuş.
Ha, o ona göre sanırım. Aynen. Bak bu da rocky bir area. Şey, denizin içerisinde.
Aynen.
Yani saçma oldu.
Şuradan da bir şey seçeceksin.
Hı hı.
Değil mi? Sıra bana mı geldi?
Hep ikisi aynı geliyor. Hiç üç farklı olmadı şimdiye kadar.
Bu böyle gösterdiği için iki kahverengi bir yeşillisini yapamıyorum değil mi o ağacı?
Yok, yapamıyorsun.
Çok iyi geldi bana yalnız.
Evet, ben de ona şaşırdım zaten. Sen normalde şunu yapmak için almıştın.
Şu an sanki ikisini kombinleyebiliyorum.
İki taraftan da yapabiliyorsun, evet.
Yani aslında, aslında yok.
O doğru. Doğru yapabiliyorsun. Bir yeşile koyacaksın. Bir de buradan maviye koyacaksın.
İyi düşünmem lazım.
Mesela şey dikkatli oynamak lazım. Mesela bununla kombinleyemiyorsun çünkü bu da beyaz, maviye koyduruyor.
Aynen, o da maviye koyduruyor.
Ve mavileri üst üste koyamıyorsun.
Aynen.
O yüzden mavisi boş olan bir şeyi alman lazım. Da bu oluyor zaten.
Hepsi boş. Nasıl bir oyun ya gene. Şunu alacağım. Bu bana yarayacak gibi hissediyorum. Bir de şunları alacağım. Bir de bunları nereye koyacağım çok kritik ama. Şöyle koysam. Ormanların zaten chain olması şart değil. Bunu koymam lazım bir de. Sence bunu nereye koymalıyım? Bence ona uygun bir yere koymalıyım.
Buna uygun bir yere koy.
Buraya koyarsam.
Çok bir önemi yok nereye koyduğunu çünkü devam ettireceksin zaten.
Tamam.
Demek de eksi üç artı.
Binanın etrafında üç farklı renk varsa puan alıyorsun.
Okey.
iki farklı renk varsa puan alamıyorsun.
Hı, ama sen yine aç istersen.
Hmm. Oha, bu neymiş ya?
Ben yanlış oynadım o zaman. Çok bir şey yok.
Niye?
Bunu gittim buraya koydum. Alakası çok uzak bir yere. Şimdi ben kombin, kombinleyebilmek adına şunu kesin alacağım. Öncelikle.
Çünkü hem binaya koyacaksın hem ormana koyacaksın.
Aynen.
Güzel bayağı.
Çünkü zaten şunu yapacağım her türlü.
Hı hı.
Şimdi zaten bir tane şur şurada var. Yani bir bina, bir yeşile şunu tamamlıyorum ama bina ve yeşilin olduğu yok.
Evet, öyle bir kombin yok.
O yüzden one by one alacağım. Şu an deniz de yok hatta. Denizin olduğu sadece bu var.
Sadece o, evet.
O yüzden şunu alıp ileriye yönelik bir hamle yapacağım. Çünkü birisi şurada.
Mantıklı bence. Biz bu oyunu ilk oynadığımızda hiç ileriye yönelik oynamamıştık. Ama şu an ileri doğru oynuyoruz bir yandan da.
Mesela şu an şuralara bundan yapınca buraya koyacağım. İki tane de şuraya koyunca olacak değil mi? Şöyle bir defada bir defada iki tane koyabileceğim şu an buna.
Hangisini bitirmeye çalışıyorsun? Şunu.
Bir tane yeşil koyarak.
Evet. Aynen öyle. Çok iyi hamle.
Şuraya da iki tane şunu koyarsam bundan koyarım. Ama daha devam ettirmem lazım bunu.
Ondan bir tane koyarsın ama evet. Ama iyi hamle. Bir seferde iki tane koydurma iyi hamle yani.
Değil mi ya? Alsın. Demek istediğim buydu. Bak bunun yanına üç tane farklı gelebilir ama şunun yanına gelemeyecek.
Evet. Oo. Şunu alayım bence. Bir yandan da düşünelim. Şunu şöyle koyacağım. Bunu buraya koymam lazım diye düşünüyorum. Bunu da buraya koyarsam bitirdim mi?
Bubble'ı çekemiyorum. Ona gıcık oldum. Niye gelmiyor bubble'lar ya?
Çok zor abi yani. <laughs> Mesela normalde havayı çekiyorsun, suyun şeyiyle geliyorlar da kaşıkla yezer mi? Ben öncelikle şunun bir tanesini koymak istiyorum. Kafalar karışmadan buraya koydum bunu. Bundan dört tane istiyor abi. Bu insafsız ya.
Değil mi?
Buradan bir şey alacak mıyım ona bakıyorum.
Tamam anladım.
Zor abi bu oyun. Çok fazla su ve orman değil de bitki canlısı var. Kombine etmek bayağı zor olacak yani.
Mesela şu iki kombine gibi düşünürsün ama değil aslında.
Değil aslında. Bayağı kötüler hatta birbirlerine göre.
Evet.
Şu zaten bayağı zor bir şey ki üç tane. Ben bir şey almayacağım ya. Almak zorunda değilim zaten.
Ne alıyorsun? İki tane yeşili birden şimdi almak istemediğim için başka bir şey alacağım.
Çünkü aynen çalı çırpı olarak kullanmak istemiyorsun.
Yoksa aynı gelmiş.
Ya aynen. Hiçbir işe yaramıyor.
İki kere o daha uzun yoldan alabilirim.
Timsah da çok zor abi.
Evet. Gerçi benimkine biraz benziyor onun şeyi olanı da ama suyu uzatmak şu an benim hiç
Suyu uzatmak. Evet aslında timsahla senin o şey ucundan biraz çok iyi ayarlamak lazım ama.
benim için zor.
Yani mantıklı mı bilmiyorum şu an bunu yapmaya ama.
Öyle mi koyuyorsun? Şuradan bir şey alıyor musun?
Yani şuradan dolayı bunu buraya koymak daha mantıklı. Aa, ama bir dakika bir dakika. Bunu zaten buradan dolayı koyacağım. Bunu da buradan. Bunu buraya koymam dezavantaj tam tersi.
Çünkü binaya koyuyorsun aslında. Ben onu ona koyacağım.
Gerçi üç kere bunun köşede olması mesela bana puan kazandırmıyor ya, gidip başka bir yere koymam daha mantıklı.
Neye dönüş? Ya, anlamadım açıkçası yok.
Anlatabildim mi?
Hangisinden puan almaya çalışıyorsun? Şundan değil mi? Ağaç yapıyorsun sanmıştım binanın yanına.
Ama zaten ben bu binalara buradan dolayı koyabiliyorum. Bunu gidip buraya koymam dezavantaj diyorum. Zaten burada olacak küp. Onun yerine başka bir yere koyayım.
Ha, sen zaten bir tane ağaçla... Evet, anladım şimdi.
Şuraya koymam daha mantıklı. Çünkü buraya su koyduğum zaman ikisine de fayda sağlayacak şu an.
Aynen. Aynen öyle. Aynen, bayağı kompakt bir şey yapıyorsun gene aynen.
Sanki daha mantıklı oldu böyle.
Şu an o küçük alandan dört tane küp çıkarıyorsun gibi bir şey.
Bunun evet ama bunun dezavantajı işte suyu idare et. Yani şöyle koyarsam suyu bağlayacaktım puan için.
Suyu bağlayacaksın.
Böyle koyarsam suyu bölüyorum.
Ama işte trade-off yani aynen. Alanını efektif kullanıyorsun ama böyle yapınca da. Ama ama suyu bağlamıyorsun.
Ama su her zaman yani belki de çıkmayacak. Bir de şu şeye bakacağım. Ee, ne alabilirim diye. Az önce konuştuğum sen şu muydu mesela?
Zor dedik ona yani.
Yani mesela şuraya koyup şu an denizi devam ettirirsem oluyor.
Aynen.
Şuraya da koyarsam oluyor ama of çok fazla kombinasyon. Aslında oluyor, fena olmuyor.
Aslında fena olmuyor aynen.
İki tane buraya su koyunca iki tane oldu bile.
Şimdi öyle gösterince fena değil aynen. Aynen.
Aldım o zaman.
Hayırlı olsun be diyelim o zaman Team Site.
Thanks babe.
Abi gene su geldi ya.
Ama bu sefer bayağı artık.
Ben bunu alayım. Yavaştan şey yapmaya başlayalım. Ağaçlarımızı. Bunu da şuraya koyayım ya.
Tamam.
Şundan iki tane yaptım şu an. Şuna. Bunlar hayvanları temsil ediyor demek ki. Küpler.
Evet. Öyle diyordu zaten.
Papağan geldi kondu buraya aynen şu an mesela. Bir şey alıyor muyum? Abi ne alayım yani? Çok kötü ki. Alınacak bir şey göremiyorum yani. Bunların hepsi birbiriyle yarışıyor zaten.
Evet. Şu kalıyor geriye. Ama onda da sen...
Bunu bir şekilde refreshleme yok muydu ya?
O hatırlamıyorum. Ben de bakmak istedim. Çünkü uymuyor yani bize. Almadıkça da yenisi çıkmıyor mu?
Rulebook nerede belki? Hani resimlerden anlarız belki gerekirse. Olmadıkça yenisi çıkmıyorsa bayağı kıt yapacak oyunu bayağı. Ya da birbirimizi ittireceğiz işte hani. Alan kişiye kötü hamle olacak.
Evet. Sanki bir şey yazmıyor babe. Beş tane aç ortaya diyor.
Ya ben şu an almamayı tercih ediyorum o zaman.
Ama evet bu ben de almayacağım derken olacak bilmiyorum gerçekten.
Almak zorundayız ki ama yani.
Yani kazanmak için.
Ya da hızlıca board'u bitireceğiz. <laughs> O saçma endgame'e pushluyorsun gibi bir şey yani.
E saçma. Onun yerine ekstra üç iki puan yaparsın yani.
Yani oradan bir şeyler kavlamaya çalışacağız. Ama şu an almıyorum en azından.
Şu an almıyorsun diye. Şimdi bunu alırsam patlıyorum. Çünkü şuram daha dolmadı. <laughs> Ya şunu alacağım ya onu. Sanırım şunu alacağım. Bunu buraya. Bunu buraya.
Yok, önce bunu yapmak istiyorum. Okey.
Puana kutu koyuyor musun şu an? Koyamıyor musun?
Henüz koyamıyorum. Benim yeşile ihtiyacım var. Buradan alsak mı diye bakıyorum ama dön-, dördüncü zaten ya.
Bu arada şunun pili bence zayıflıyor çünkü bak bu da soldu. Demek şarj etmek lazım.
Yani benimle ilgisi yokmuş değil mi sevgilim?
Seninle alakası yokmuş. Yani ben bir an sen kırdın gibi düşündüm ama.
Aşkım yapmayacağım şey değil biliyorsun <laughs> ya.
Yani evet öyle de var.
Ama evet, <laughs> sana çok iyi geldi diyecektim ben de.
Ben bir kere şunu alacağım kesin. Evet yani suyu uzattık hiç falan da yok yani. Şunu şuraya koyacağım. Son papağanı da buraya koyacak.
Çok iyi.
Bu kart bitti. Şimdi bu suyla ne yapılabilir?
E, uza, uzatmak her türlü avantaj. Bir sürü sulu şey var aslında alabileceğin.
Çok verimsiz abi sular ya. Bu sular üç, dört, beş, altı. Bunu kafadan on beş puan getiriyor. Uzun yol yaparsam. Ben nasıl düşünmüştüm? Şuraya bir tane şey koyacaktım. Tam bir tanesini şuraya koyacağız. Bu şekilde koyuyorum o zaman.
Tamam. Kart alıyor musun?
Almıyorum.
Bir şey diyeceğim ya.
Ya almaya almaya ne olacak bilmiyorum da.
Bir şey diyeceğim sana.
Hı.
Ya ben suyu uzatmak istiyorum ya. Ya burada yaptığın her şey yap, ya başka bir şeyden feragat ediyorsun. Mesela şunu fark ettim. Ben bunu aldım evet. Buradan puan gelecek mesela şunu şuraya uzatacağım.
Hı hı.
Bunu buraya uzatabileceğim.
Hı hı. Hı hı.
Bir tane daha yapmam lazım işte neyse.
Hı hı.
Ama öyle olunca da hem suyu uzatamıyorum bir. İkincisi şunun etrafına üçüncü şeyi getiremiyorum. Üçüncü rengi. Çünkü etrafında sadece iki renk oluyor.
Evet ama trade-off dediğin gibi yani onu yapamıyorsun ama bunu çok hızlı yapıyorsun.
Beş puandan feragat ediyorum bir yandan da.
Çünkü şuraya yeşil koyunca tak tak diye iki kutu alıyorsun. Yani trade-off yani aslında.
Evet. Ya da board'unu ona göre yapacaksın.
Uzun vadede hangisi çok puan getiriyorsa o biraz şey.
Yani şunu almayabilirmişim de ama onu alınca da dediğin gibi işte puan getiriyor. Çünkü bunu buraya koyunca, bunu da buraya koyunca ya zaten her türlü şunu alacağım da. Şunu tak tak koydum zaten.
Hı hı.
Bunu koyduğum vakit şu ikisi geldi.
Hı hı.
Hatta onu koyduğum için de şu ikisi geldi.
Aynen. Baksana bir seferde dört puan ya iki tane şey koyup çok iyi yani.
yirmi puan şu an aynen.
Aynen.
Şimdi şunun da yine şunun için bir yere koyacağım. De, heh, bunun için bir yere koydum. Zaten şunun etrafı dolu. Bunu da buraya veya buraya koydum mu artık suyu uzatamıyorum. Şuraya koyarsam anca belki uzar. Şuraya koyarsam buraya koyacağım. Buraya koyarsam buraya koyacağım. Yani şuraya koyarsam. E, bir de o kadar su çıkacak falan. Hey yavrum vay yani biraz uzun iş.
Yani evet.
Ama şu an en mantıklısı buraya koymak sanırım. Ya da buraya koyarsam. Hmm, bu olmuyor ki oraya. Benim bir kere bir tane daha şundan yapmam lazım.
Timsah için evet bir ağaç daha koyman lazım. İki ağaç daha yapamıyorsun timsah'a.
Bunu da ona göre koymam lazım.
Ya da yo timsah için bir ağaç daha yapmana gerek yok. Suyu ona göre koyarsan olur.
Olmuyor işte bu köşeden başladığım için olmuyor.
Ha.
Ortadan başlamam lazım da. Bilmiyorum, fark etmedim ama. Buraya kadar yani bir tane daha şöyle kayık olsa olurdu. O şunun için de iyi olurdu.
Aynen.
Şimdi o yüzden şurayı yaparsam bir tane daha ağaç koymam lazım. O bir tane ağacı koymazsam zaten şunu da yapamıyorum.
Hmm, hmm. Ha, sen de ağacı buraya koyarsam da bu ikisine de deniz gelmesi lazım zaten. Sanırım oldu şimdi. Oldu mu bilmiyorum. Ağaç, deniz, deniz, ağaç, bina.
Bayağı şey mi? Satranç gibi.
Evet abi çok, çünkü hepsini yapmaya çalışıyorum. Çok garip oldu.
Ama hepsini de başarırsan zaten hayvan gibi puan alacaksın.
Ama zaten çok uğraştırıyor. Yani son şu, şu biraz sıkıntı sadece. Bunu yapmak çok zor. Ağaç, deniz, deniz. Buraya da deniz gelecek de falan. Neyse çok uzun iş. Tamam.
Vay babam vay diyorsun.
Evet. Aynen öyle. Ee, bir şey alıyor muyum? Almıyorum. Zaten bunları zor yapıyorum. <laughs>
Ben şunları alıyorum.
Yeni çıkanlarımı aldım.
Evet. Ve şunu alıyorum.
Çok iyi.
Bir tanesini yaptım bile. Vatoz getirdim şuraya.
Hatta iki.
Nasıl iki? Ha.
E, kaç yap şeyini de yaptın.
Şuraya.
E, nasıl ya?
Evet doğru diyorsun.
Nasıl? Onu düşünmeden mi yaptın?
Hayır. <laughs> Ayım mı?
Aa. Hayda. Ay yok, olmaz olmaz.
Aha. Aha. Kurtlar geliyor mu?
Sana gelsin. Bana gelmez.
Bana gelmez ki. Benim ağaçlarımda şeyler var.
Bana da gelmez.
Papağanlar var. Öldürürler.
Aa, benimki de aynı kart mı? Yok, seninki papağan, benimki kanarya.
Benimki fener var.
Yani ağaç kesin yapmam gerektiği için sanırım kahverengileri alacağım ya. Tatavasız. Kahverengi hiç yok çünkü.
Mübalağasız.
Evet, böyle yapacağım. Şunu da şöyle koyacağım. Kafalar çok yandı ya.
Kafalar evet karışık benim de.
Evet. Bitti. Çabuk bir turn oldu benim.
Beyin yakan bir oyun lanet olsun. Düşünüyorum.
Öyleyse.
Vardır istemez demiş, kapıyı kapatmış. Of hiç bilmiyorum. Zorlu gaming ya. Ben niye mal gibi her seferinde farklı binalar yapmaya yönelik hesaplar yapıyorum. Aslında yapmama gerek yok değil mi yani? Şu aslında buraya koyuyor.
Yapıştır. Oldu. Aynen.
Bu da buraya koyuyor. Kafa yok kafa. Bir tane kaldı aslında.
Hı hı. Sen hangisini alacağını çok belli.
Yanlış yaptım bu arada, bir saniye. Şunu alacağım. Geri koyacağım bunu. Çok. Yani oyun o kadar trade-off ki yani hani her şeyin peşinden koşunca yapamıyorsun zaten. O yüzden şey yapmak gerekiyor. Make peace with it. Bence benim yapmam gereken şey şu. Şu an. Şunları aldım. Şuraya koyacağım. Buraya koyacağım. Bombastik geldi orası. Ve buraya koyacağım. Şunu şey yaptığım için şuraya da koyuyorum.
Hı hı. Onu da bitirdim.
Şu bitiyor. Bir şey alayım mı? Almıyorum ya.
İki şey arasındayım ben de.
Garip bir ada oldu benimkisi.
Hı, yok. Böyle kalsın.
Tamam, istiyorsan yenisini. Şuradan bir şey almıyorsun herhalde.
Yok, benim kafam çok karışıyor, almıyorum. <laughs> Asla anlamamış oyunu.
Şunu alıyorum.
Yapma be. Diye diğerini almışsın lan. Ana aynısı geldi.
Bak şans, kader. Bunları şöyle koyuyorum. Ha ben bir şey alayım mı o zaman artık buradan? Yani eşek değilsem alayım.
Yani evet.
Da ne alayım abi? Rezalet. Bütün hepsi balıklara koyuyor. Denizde zaten yer yok. Almıyorum bir şey ya.
Sıra bende.
Aynen.
Sanırım ben de onu alacağım ya.
E zaten o kadar dedin sen alacak, almasan ben alacaktım falan. Alman lazım yani.
Evet. Şu kesin. Şimdi bunu koyduğum vakit şu gitti. Şunu koyduğum vakitte şu bitti.
Çok iyi.
İşte diyorum ya, şuradan ve şuradan hiç puan alamayacağım.
Bende de aynı şey. Ben de ellerimi çok... Şunu da ortaya koydum güya da. <laughs> Güzel bir manzarası oldu oradaki evin yani.
Evet. <laughs> Aynen.
Ördekler falan var etrafta.
Ben de şunu sırf puan almak için şuraya mı koysam beş puan için? Yoksa şu artık puan vermiyor.
Bağlı olursa verir. Evet.
Zaten nereye koyarsam koyayım birleşecek. Hatta hepsinin birleşmesi benim için daha kötü.
Kötü olur o zaman. Aynen.
Çünkü boş kalması lazım dediysek en mantıklısı şuraya koymak ki buradan puan alayım. Okey. Ha, bir şey alıyor muyum? Ben hala almayacağım ya.
Almıyorum.
Belki şu mantıklı olabilir de. Şunu açayım her türlü sana. Burada da şunu alacaktım zaten.
Tamam. Ben de şunu alıyorum.
Kötü oldu benim için.
Bu arada oyun bitiyor bu arada.
Ya yapma.
Aynen, çünkü bende yer kalmıyor.
Ya, oyun bitmiyor. Bende bitecek de.
Aynen. Yani son turun gibi bir şey olacak o zaman.
Benim için kötü oldu bu. Bilerek mi rushladın?
Aynen. E zaten almıyorum hiçbir şey. E zaten yer de kalmadı.
Bana iki tane mavi çıkması lazım. Şunu bitirebilmem için.
Umarım çıkar aşk.
E, tek son iki maviliği sen aldın.
Evet.
Özellikle mi aldın?
Denizi bağlayayım da puan alayım dedim bari.
Denizi bağlamak için mi? Beni hindirlemek için mi?
Denizi bağlamak için.
Çok kötü oldu. İki tane mavi gelmesi lazım.
Can sağlığı olsun. Umarım gelir.
Umarım gelir de ağzına sıçmam sevgilim. Bir tane bile gelmedi.
Değişelim sevgilim.
E aşkım ya. Tüm keyfimi kaçırdın şu an. Şuna bak. Şu yerimin fazlalığına baksana. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz yerim boş.
Evet.
Niye böyle bir şey yaptın?
<laughs> Ne yaptım abi? Ya, ne yapayım? Yerim kalmadı.
Hayır anlıyorum da iki tane mavili hiç de hiç de mavili yok. O da çok ilginç.
Gelmedi, ne yapayım?
Şimdi de geliyor. Bu oyunu saymadım, onu söyleyeyim de.
Çok iyi yani. Neyse ki çekiyoruz bunları. O tür şeylerin kameralara yakalanması çok önemli.
Hayır bari iki yeşilde bir şey gelseydi de şuradan puan kazansaydım. Bundan sonra bu kadar açık oynamayacağım sana ya.
Evet. <laughs> Ne yaptım ben Allah?
Sana açıkladığım için yaptım bence.
E ben de sana açıklıyorum, şunu şöyle yaptım, bunu böyle yapıyorum.
Ya ben sana ama ya baltalama yönelik hiçbir şey yapmadım.
Ben seni baltalamadım aşkım. Zaten nehrimin uzunluğuna bakar mısın? Ya mantıksız bir hareket mi yapmışım? Sanki son puan almak için yaptım yani.
on beş puanıma mal oldu. on beş eksi dört, on bir.
<laughs> Abi ben de puan aldım yani zaten hani o zaman şey yapacağız bundan sonra bütün oyunlarda. Ben senin kazanmana izin vereceğim.
Böyle saçma bence. Hayır, izin verme değil de yani.
Heh.
E, sana yani her şey çok garip. Hiç mavili çıkmıyor ve niyeyse sen almadan önce çıkıyor. Ben almadan önce değil. Farkında mısın bilmiyorum.
<laughs> Yani şey mi?
Ne zaman sen mavili bir şey olsa ben bana çıkmadı.
O zaman Reptilianlar galiba, Illuminati galiba bu oyunu da bir şekilde şey yapıyor.
Nasıl yani?
Ne bu, komplo teorisi falan mı? Farkında mısın? Hep maviler sana denk geliyor falan hani.
Hayır, komplo teorisi değil ama bence şanslısın genel.
Biz bu oyunu ne zaman oynasak sen böyle diyorsun.
Ya evet öyle çünkü. on bir puanıma mal oldu.
Can sağlığı olsun, ne yapalım.
Olmasın.
Bir dahaki oyuna. Ben bir şey demeyeyim, ondan sonra başka bir şey çıkar, ondan sonra hiçbir fikrim yok.
Yo söyle şu an, en azından yardım et madem.
Bakmadım yani. Evet bakmadım, bilmiyorum. <laughs> İnanılmaz ya. Bir de fırça yedik be.
Gelince öyle olur sevgilim. Okey, en azından iki tane şundan koyduk. Neyse ki almışım az önce sen şey yapmadan, bitirmeden. Gerçi şimdi alırdım da. Hadi bakalım. Tamam.
Tamam. O zaman, o zaman puanlamaya geçelim. Buyurun.
Ee, önce şeylerden başlayalım. Yeşillerden kaç puan aldın? on.
on puan.
Ben yedi kere üç.
yirmi bir.
Bir daha yirmi iki.
E, çok iyi abi.
Dağlardan?
dört puan.
Benim sıfır. Çiçeklerden?
beş puan.
Tamam. Benim de on. Binalardan?
Hiç puan alamadım.
Üçün, üçü farklı renk olacak değil mi? İki tane on.
Senin nasıl iki tane?
Bir şu, bir de bu.
Oğlum üç farklı renk değil ki. Nasıl üç farklı renk? Yeşil, mavi, yeşil.
Ama fark ediyor. Bununla, bu olması fark etmiyor mu?
Hayır.
Yani sadece tepesi mi farklı renk oluyor?
E tabii.
O zaman beş. Değil mi? Sadece şu.
Sadece aynen. Çünkü yeşil, mavi ve sarı. Aynen.
Okey. Denizler.
sekiz, dokuz tane var. altı tanesi on beş puan ediyor.
Her bir tanesi artı dört mü?
yedi, sekiz, dokuz, on iki puan daha yirmi yedi puan. altıdan sonraki her bir tanesi artı dört puan. O yüzden on iki puan daha geliyor on beşin üstüne yirmi yedi.
Yani bir şey diyeceğim, benim bulamamam mantıklı değil mi? Hepsini almışsın.
<laughs> Abi ortadan aldım hani sanki ben şuradan cepleyip aldım yani.
Hayır, ama sana açılırken daha fazla açılıyor.
Okey.
Benim iki. Bana az önce iyi iyi diyene bak, arada yirmi beş puan koydun zaten. Ben sadece on iki, beş, beş, yirmi iki koymuştum.
İnanılmaz ya.
Kartlarını söyleyebilirsin.
Ne söyleyeceğim şimdi?
Benim otuz üç sayması kolay oldu zaten.
Benim otuz, kırk üç.
Ayrı ayrı söyle istersen burada da tutayım çetelesini.
Tamam, on dördü.
Ha pardon, yanlış söyledim ben zaten. Şunları da sayacağız değil mi?
Oradan da aynen tabii.
Ongoing'leri sayacağız. Aynen.
Benim on dört, on altı, on üç, kırk üç.
Ee, kırk üç senin. Ben otuz sekiz. Yanlış oldu.
Neden?
on sekiz, on beş daha.
yirmi, otuz üç, otuz üç,
otuz üç. otuz üç artı sekiz.
kırk bir.
Aynen. Bitirmeme rağmen neredeyse senin kadar almışım.
Evet, aynen öyle. Çok iyi oynadın. <laughs> Hala hareket çekiyor orada. <laughs> İnanılmaz ya.
Yok, yanlış hesaplıyorum.
Sen kendine bir yirmi puan koy.
Senin seksen dokuz, benim seksen.
Gayet yakın işte.
E zaten bir zahmet.
Bir öncekine kaç puan toplamışız?
yetmiş ikiye seksen beş. İkimiz de artırmışız.
Çok yakın gene bir öncekine göre. Oyun dengeli yani.
Bir öncekine göre yazık, yakın da yani şey sudan dolayı bu arada. Peki bir şey diyeceğim. Ben mesela Soner suyu alsaydım. Tebrikler sevgilim.
Müşteri ne istiyor? Büyük avuç. Sen ne veriyorsun? Küçük avuç.
Ozan Bengi mi? Çekecek miyiz fotoğrafını?
Ay, keyifli bir oyundu. on numara.